Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün birlikte Ritim Biyoloji yayınlarına ait 9. sınıf Biyoloji Soru Bankası'na bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A4 kağıdından yarım parmak daha geniş, boy olarak da bir parmak daha kısa. Arkadaşlar içindekiler kısmı iki temaya ayrılmış. Yaşam konusuyla başlayıp organizasyon konusuyla da bitiyor ve toplamda 175 sayfadan oluşuyor. Kaynak %20 kolay, %60 orta, %20 de zor seviyede sorulardan oluşuyor. Arkadaşlar sorular zorluk seviyelerine göre renklerle sınıflandırılmış. Kolay sorular yeşil, orta seviye sorular mavi ve zor sorular da kırmızı olarak renklendirilmiş. İçerisinde toplamda ÖSYM formatında 804 tane soru barındırıyor. Arkadaşlar bu kitap YKS sınavına hazırlık sürecini en etkili ve en verimli şekilde değerlendirmeniz amacıyla titiz bir çalışma sonucu hazırlanmış. Sorular bilgi seviyenizi kademeli olarak arttıracak şekilde tasarlanmış ve her bir aşamada karşılaşacağınız zorluklar sizi bir sonraki seviyeye hazırlayacaktır. Her seviyeye uygun zengin soru çeşidine de yer verilmiş. Aynı zamanda karma sisteme göre de soru dağılımı yapılmış. Tüm soruların yazarlardan çözümlü video çözümlerine ulaşmak için Ritim Biyoloji Yayınları YouTube kanalına bakabilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.